Olsun. Ölümlü dünya, kayıttayız, ne olmuş ya. Geldik bir yayının sonuna daha, YouTube'un sonuna geldik. Ee, benden bugünlük bu kadar. Şimdi aşağı yorumlara gidip hem bana <laughs> hem de birbirinize küfür edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Abi sana telefon var.
Kim lan?
Oğlummuş.
Kim oğlum? Ne?
Oğlum, oğluyum ben dedi.
Oğlum benim benim oğlum var oğlum ya. Ha. Buyurun.
Bu bir daha söylesene babacığım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz.
Nasıl?
Nereye koyalım? Tamam. Ee, öbürü de şey, tek işe falan başladığımız için bir kısmını e, al sen sende dursun.
Ne ne bir, bir dakika ya, ya. Yanlış aradın galiba sen.
Projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz.
Nasıl?
Eve gelmiş, şimdi buraya gelecek yani. Tamam babacığım. Tamam babacığım.
Ya babacım deyip dur durma, benim oğlum yok.
Tamam babacığım. Tamam babacığım.
Bekarım ben. Bekar anneyim ben.
Tamam babacığım.
<laughs> Single mom.
Efendim? Siz mi aradınız babacığım şimdi beni?
Abicim yanlış aradın galiba sen.
Şey yapamadık, eritemedik henüz.
Ne, ne anlamadım, ne yapacağız?
otuz milyon avro gibi bir miktar daha var.
Birader yanlış aradın sen. Sen kimi aradın?
Hayır. Ha babacığım.
E dinlemiyor ki amına koyayım bu.
Yanımda. Söyleyeyim mi?
Sen kimi aradın?
Öyle mi yapalım?
Kimi?
Ha babacığım.
Ba- babacım deyip duruyor.
Şuraya bakar mısın?
Nasıl?
Nereye baba? Tamam biz hallediyoruz o zaman. Verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen yani sıfırdan derken nasıl diyeyim?
Bilal lan bu. Oğlum sen niye biri bilmediğin numaraları telefonları açıyorsun lan? Ha niye bana veriyorsun oğlum? Ne, ne diye bana veriyorsun ha?